Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte V K'da hesap değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Profil hesap ayarları kısmından hesap değişiklik işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Profil hesap ayarları bölümüne tıklayıp rahatlıkla V K hesabınızı değiştirebilir işleminizi halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.